Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Ben de çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir de kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedim benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa.
Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı. Alev alev sardı her yanımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler ne için yaşarmış. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Altın bilezikler, o kokulu ten, cevap versin bu kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.